Merhaba sevgili öğrenciler, bursluluk hazırlık serimize devam ediyoruz. Bu dersimizde kesirlerde toplama, çıkartma, çarpma, bölme konularını ele alacağız arkadaşlar ve bununla ilgili örnekler çözeceğiz. Şimdi kesirlerde toplama nasıl yapılıyor? Kesirlerde toplama çıkarma yapmak için en önemli şartımız arkadaşlar paydaların eşit olması. Payda dediğimiz yer alt taraf, pay dediğimiz yer üst taraftır. Kesirde tekrar söylüyorum, payımız üst taraf, paydamız alt tarafı temsil eder. Paydalarımız eşit olduğu zaman bakın burada 7'lerimiz eşit. Ne yapıyoruz? Bunu ortak olarak buraya yazıyoruz. Üstteki değerlerimizi topluyoruz. 3, 2 daha 5 eder. Sonucum ne oldu? 5 bölü 7 oldu. Bir tane daha yapalım. Bakın bir toplama bir de çıkartma beraber verilmiş. Parantez içine öncelikli yapıyorum. 3 ile 2'yi topladım. 5 oldu ve paydam ortak olduğu için paydayı ortak yazdım. Eksi 4 bölü 7. Şimdi çıkartma yapıyorum. Paydalar eşit. 5'ten 4'ü çıkarttım. 1 ve paydayı ortak yazdım. 7. 1 bölü 7 sonucunu elde ettim. Peki paydalar eşit değilse ne yapacağız? Paydalar eşit değilse öncelikle bunları aynı sayıda eşitlememiz lazım. Yani burada 5 ve 4'ü vermiş. 5'i kaçla çarparsam, 4'ü kaçla çarparsam ortak bir yerde buluşurum. Şimdi ortak katları öğrenmiştik hatırlarsanız 5 ve 4'ün ortak katını bulacağız. 5 ve 4'ün ortak katını ters bir çarpma işlemiyle 20 olduğunu görüyorum. Yani 4'ü 5'in altına, 5'i de 4'ün altına yazdığımda 20 sonucunu elde ederim. Yalnız dikkat edin, 4'ü 3 ile ve 5 ile ayrı ayrı çarpacağım. 4 çarpı 3 12. 4 çarpı 5 20. 5 çarpı 1 5. 5 çarpı 4 20 ve eksi işaretimizi attık. Şimdi ortak payda oluştu mu? Oluştu. O zaman 12'den 5'i çıkartabilirim. 7 paydayı ortak yazıyorum. 7 bölü 20 sonucunu elde ediyorum. Bir işlem daha. Bakın burada da paydalarımızı eşitleyeceğiz. Bakın dikkat edin, buradaki en büyük değerim 10. Buna özellikle bakmanızı rica ediyorum. Genellikle bu sayılarda eşitleniyor sorularımız. Hepsi olmasa da o zaman 5'i ve 2'yi 10'da eşitleyebilirim. 2'yi kaçla çarparsam 10 olur? 5 ile. 5'i kaçla çarparsam 10 olur? 2 ile. Alttakileri 10 yaptığım zaman mutlaka üsttekileri de aynı sayıyla çarpıyorum. 5 kere 3 15. 5 kere 2 10.
2 kere 2 4. 2 kere 5 10. Eksi 5 bölü 10. Bunu aynen yazdım. 15 4 daha 19. 5 çıkart arkadaşlar 14. Paydayı da ortak yazıyorum. Bir farklı işlemimiz daha. Eğer paydası verilmeyen bir değer olursa bunun paydası 1'dir arkadaşlar. Dikkat edelim. Şimdi 8 bölü 1 yaptık. Bundan sonraki aşamayı biliyor muyuz? Biliyoruz. Ne yapacağız? Paydaları eşitleyeceğiz. 1'in altına 3 yazdım. 3 kere 8 24. 3 kere 1 3. Eksi 2 bölü 3. 24'ten 2'yi çıkarttık. 22 bölü 3 sonucunu elde ettik. Kesirlerde çarpma yaparken dikkat edelim. Burada çarpma ve bölmede payda eşitleme diye bir olay yok arkadaşlar. Bunu karıştırıp zaman zaman bunu da eşitlemeye kalkıyor öğrencilerimiz. Toplama ve çıkartmada payda eşitleme var. Çarpma ve bölmede payda eşitleme yok. 3 ile 2'yi çarpıyorum 6. 5 ile 7'yi çarpıyorum 35. Bitti işlemimiz. Üstü üstle altı altla çarpıyorum. Bir tane daha işlem yapalım. Şimdi 2 kere 5 10, 5 kere 3 15. Hocam 2 bölü 3 yazıyor. Niye 5 bölü 10 bölü 15 yazmadı? Bakın yazıyorum 10 bölü 15 olacaktı. İkisini de 5'e böldük. 5'e böldüm 2 kaldı. 5'e böldüm 3 kaldı. Neden böyle yaptık? İşlemlerimizde arkadaşlar çarpma işleminden sonra şıklarımızda genellikle en sade hali bulunur. Yani çarpmayı tamamladık, sonra sadeleştirmemiz lazım. Peki çarpma yapmadan önce sadeleştirme yapabilir miyiz? Yaparız. Üstteki ve alttaki sayıları aynı sayıya bölmek sadeleştirmek demekti. Şimdi 2'ye ele alıyorum. 2 alttaki sayıların herhangi birisiyle bölünmez. Ortak bir böleni yok. 5'i aldım. 5'i 5'e bölelim 1. 5'i 5'e böldüm 1. Yukarıda 2 çarpı 1 kaldı 2. Aşağıda 3 çarpı 1 kaldı 3. 2 bölü 3 sonucunu elde ettim. Bakın sadeleştirmeyi tekrar hatırlatıyorum. Mesela burada 10 bölü 18 olsun. İkisini ortak bölen bir değer alıyordum. Bu 2 olabilir. 2'ye böldük 5 bölü 9. Hangi sayılara bakıyorum ortak bölenler için? 2'ye, 3'e, 5'e, 7'ye, 11'e, yani asal sayılara bakmanızda fayda var. Bu şekilde ortak bölen değerlerden gidebiliriz. Bakın bir tane daha sadeleştirme yapalım. Hatırlamış olalım. 24 ve 28. Ben büyük bir ortak bölen hatırlamıyorum. İkisini de 2'ye böleyim. Ne oldu? 12 bölü 14.
Bir daha 2'ye böleyim. Hala bölünüyor. Bakın 6 bölü 7. Artık ikisi ortak bir bölende bölünmediği için işlemim bitiyor. Biliyorsanız böyle parça parça bölebilirsiniz. Hocam ben 24 ve 28'in direkt 4'e bölebilirim. Bölebilirsiniz. Bir sakıncası yok. Bilmiyorsanız 2'ye 2'ye, 3'e 3'e, 5'e 5'e bölerek parça parça küçültün. Biliyorsanız direkt büyük bir sayıya bölebilirsiniz. Ben bunu anlamadım. Önce çarpacağım, sonra böleceğim. Bunu da yapabilirsiniz ama sayısal değerler büyüdükçe çarpıp sadeleştirmek daha zor hale geliyor. Önce sadeleştirmek daha kolay oluyor. Burada panik yapmadan işlem yapmaya devam ediyoruz. Şimdi 3 bölü 7 çarpı 5. Şimdi 5'in paydasında 1 olduğunu düşünelim. 5 kere 3 15, 7 kere 1 7. Bakın bu şekilde çarpıyoruz. Veya şöyle. Şimdi 3, 8, 12, 6. Ben bunu çarpabilirim. 3 kere 12 36. 6 kere 8 48. İkisini de böyle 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 küçültebilirim. Veya ikisi de 12'ye bölünüyor. Ben gördüm 3 bölü 4 buldum diyebilirsiniz. Ama çarpmadan önce küçültmekte fayda var. 3 3'e bölünür 1. 6 3'e bölünür 2. 12 2'ye bölünür 6. 8 2'ye bölünür 4. 4 2'ye bölünür 2. 6 2'ye bölünür 3. Yukarıda 3 ile 1 kaldı. Çarpıyorum 3 kere 1 3. Aşağıda 2 ile 2 kaldı. 2 kere 2 4. Biraz karışık gibi gözüküyor. Aşama aşama. Soru çözdükçe arkadaşlar bu konu pekişecek. Soru çözdükçe yavaş yavaş mevzumuz yerine oturmuş olacak. Bir örnek daha yapalım. Bakın 3, 5, 2, 11. Burada bir sadeleşme var mı? Yok. O zaman çarp 3 kere 2 6, 5 kere 11 55. Sadeleşme yoksa çarpıyoruz, bitiriyoruz. Varsa yapıyoruz. Bakın şimdi burada üstten bir sayı 3'e bölündü 1. Alttan bir sayı 3'e bölündü 1. Başka bir bölünen yok. O zaman 2 bölü 5 kere 5 25 olur. Direkt sadeleştirirsek. Hocam burada ben sadeleştirmedim. Hepsini çarptım. Çarpıyorum 3 kere 2 6, 6 kere 1 6. 5 kere 5 25, 3 kere 25 75. İkisini de 3'e böl. 3'e böldüm 2, 3'e böldüm 25. Aynı sonuç. Sonuç değişmez arkadaşlar. İster sadeleştirin. Anlamadım. Ben çarpacağım, sonra sadeleştireceğim. Böyle de yapacaksınız. Soru çözdükçe bu iş daha da hızlanacak.
Kesirlerde bölme. Bölme arkadaşlar değişik bir konu. Aslında çarpmanın aynısı. Ne yapıyorum bölme işleminde? Bakın bölünen ve bölen değerlerim var iki tane. Bu birinci ifadem. Burası aynen kalıyor. İkincisi ters çevrilip çarpım şeklinde yazılıyor. Bundan sonra işlem çarpmaya geçti. 5 kere 3 15, 2 kere 7 14. Birinci aynen yazılır. İkincisi ters çevrilir, çarpılır. Bir tane daha yazayım mesela. 5 bölü 7 çarpı 2 bölü 8 bölü 2 bölü 8 bölme işlemi yapıyoruz. Bak birinci ifade aynen yazılır. İkincisi çarpı ters çevrilir. Bakın ters çevrilip çarpılıyor. 5 kere 8 40 bölü 14 oldu. Sadeleşmeyle devam edebilirsiniz. Bir işlem daha yapalım. Birinci ifademiz aynen yazılır. Yazdık. İkinci ifademiz bölen değerimiz ters çevrilir, çarpılır. 5 kere 1 5, 3 kere 2 6. Birincisi aynen yazılıyor. İkincisi ters çevrilip çarpılıyor. Bölmedeki kuralımız budur arkadaşlar. Mesela şöyle bir ifade. 15 bölü 2 bölü 5. 15'in paydasında 1 var. Bunu yazdım. 2 bölü 5. Birinci ifadem aynen yazılır. 15 bölü 1. İkincisi ters çevrilir, çarpılır. 5 kere 15 75 bölü 2 kere 1 2. Birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevirip çarp. Burada bakın bu sefer ikincisinin paydası yok. Paydaya 1 attım. Birinciyi aynen yazacağım arkadaşlar. Şurada yazayım. Bakın şuradaki ifadem birincisi aynen yazdım. Bölen ifademi ters çevirip çarptım. 2 bölü 35 sonucunu elde ettim. Çarpmayla bölme birbirine benzer arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Çarpmada sadeleştirmeye dikkat ediyoruz. Bölmede ters çevirip çarparak işlemimizi tamamlıyoruz. Bakın 4 işlemlerimiz bu kadar kolaydı. Şimdi kitaplarınızda birinci testleri açın. Toplama çıkartmanın birinci ve ikinci testini, çarpma bölmenin birinci ve ikinci testini öncelikle yapın. İşlemlere bir kolay olanları bir öğrenin. Sonra zor testlere geçin. Aşama aşama birden fazla kitabınız var. 3 tane matematik kitabım var. Her kitaptaki birinci, birinci, birinci testi bitir. Sonra ikinci testleri bitir. Sonra diğer testlere geç. İlk testlerimiz kolay ve öğretici olduğu için daha hızlı bir şekilde öğreneceksiniz. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Videoyu arkadaşlarınızla da paylaşın. Onlar da yararlansınlar. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize başarılar dilerim.